Yine mi sen? Ay Allah'ım ya Rabbim.
Senin yüzünden karakollara düştüm. Sokak ortasında eşkıyayla çatıştım.
Beter ol Maho. Kendin kaşındın.
Ben o kadar kötü bir insan mıyım Yeşim Hanım? Çek vur. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. He?
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Maho'nun adı yok zaten. Maho ölür gider, üç gün sonra duyarlar. Ondan sonra derler ki iyi olmuş, ölmüş de iyi olmuş gitti derler. Ya o kadar lügat parçaladım Allah rızası için bir tane randevu. La Yeşim Hanım!
Anne yarın okulda öğrenci temsilci seçimi var. Gelsene desteklemeye.
Hmm, niye? Desteğe ihtiyacı mı var Tostos?
Yo zaten seçimler kesin benim de zaferimi görürsün diye.
<laughs> Havamız da bin beş yüz.
Bakarım. Dede?
Mehmetcan! Nasılsın aslanım görüşmeyeli?
İyilik valla. Biz de sana bahsediyorduk anneannemle.
Öyle mi?
Hoş geldin babacığım.
Merhaba kızım.
Bu ne?
Bir tablo.
Geçsene.
Merhaba Nur Hanım. Nasılsınız?
İyiyim. Eksik olmayın.
Ne diyeyim? Allah iyiliğinizi versin efendim. Yani daha iyi etsin manasında demek istedim ben. Ee, nasıl? Keyfiniz yerinde mi burada?
Yerinde. Niye olmasın? Kızımın evine de olsa. Neden sordunuz ki?
Aa, bilmem. İnsanın kendi evi gibi olmaz ne de olsa. Öyle değil mi efendim?
Öyle mi? Onu diyen halt etmiş efendim.
Yalan dedi yalan.
Mehmetcan sen karışma yavrum, değil mi?
Mutfakta anneme dert yanıyordun ya adam bir aramadı diye. Söylesene anne ya.
Ne o? Kocanızı çok mu özlediniz Nur Hanım?
Ne münasebet. Hem dikkatinizi çekerim. Buralara kadar peşimden gelen sizsiniz.
Ama vallahi eli de boş gelmemiş ha. Nasıl?
Hı. Aa, gözü şaşı mı onun?
Yok efendim, şaşı falan değil. Şehla. Siz kızınca hep bana böyle şehla şehla bakarsınız ya. O yüzden.
Ay öyle mi gerçekten? Hiç fark etmedim.
Anne. Baba hadi uzatmayın artık ne olur.
Hakikaten dedi ya, annemle babamla uğraştım etmiyor. Bir de sizle mi uğraşayım? Bu kadar yüklenmez ki bu çocuğa ya.
Lan yerim seni ben. Ukala bücür.
Baba hadi tamam Mehmetcan şımarma sen de. Hadi şimdi size ikinize de birer çay koyuyorum. O çayları içiyorsunuz. Ondan sonra evinize gidiyorsunuz. İtiraz da istemiyorum. Tamam canım. Hadi bakayım.
E madem çok ısrar ediyorsunuz, çayı içelim de önce bir bakarız.
Yarından itibaren okul başkanıyım ona göre.
İddialıyız ha?
Tabii ki.
Bana bak. Eğer kazanamazsan üzülmek yok, tamam mı? Dünyanın sonu değil sonuçta.
Biliyoruz. Yalnız Derya hala bana bozuk. Onu ne yapacağız?
Ne yapacaksın? Akışına bırakacaksın hocan. Yani gelirse senindir, gelmezse...
Bak ya. Ya senin bu yaşta ama çok derdin var.
İyi derim.
Hadi gir yorganın altına hadi al. Hadi. Ay, uyku vakti hadi artık yeter. Tatlı rüyalar. Ya Ali. Kusura bakma ben geçen biraz fazla geldim senin üstüne. Yani öyle oğlanı istediğin zaman alamazsın falan dedim ya.
Asıl sen kusura bakma. Ben de kaşındım. Gideyim, Bülent bekliyor.
İyi, iyi. Başak nasıl? Yok vallahi öyle kötü niyetli falan sormuyorum. Laf sokmaya çalışmıyorum yani. Ya ne bileyim yani sonuçta sen memnunsan hayatından ben de memnun olurum. Düşman değiliz ki.
Tamam. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Oğlum Sinem bana Başak'ı sordu lan. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Herhangi birini sorar gibi sordu ya. Herhangi bir arkadaşım. Bülent nasıl der gibi sordu.
Sorun etmiyor işte Başak'a. Bu iyi bir şey değil mi?
Ya iyi bir şey mi bilmiyorum ki. Sonuçta hayatımda biri var ve kıskanmıyor. Yani iyi de normal değil.
Şikayetini de anlamadım ki abi.
Oğlum bir şikayetim yok ama bak görürsün bu işte bir iş var. Normal değil yani.
Sayım bitmek üzere hocam, az kaldı.
Tamam hocam.
Sandık başı adamlarımızı diktik. Burada hile yoktur Memo.
Aferin Fettah. Beni yardımcı yapacaksın değil mi Memo? Yapacağım. Söz verdik ya.
Kesin sen kazanacaksın. Bak görürsün.
Evet çocuklar. Seçim sonuçları hazır. Peki biz bu organizasyonu niye yaptık? Meral hocam?
Demokratik bir ortamda yaşam kültürünü sizlere kazandırabilmek için çocuklar.
Yoksa okul yönetimini size teslim etmemiz söz konusu değil.
O zaman niye bu kadar çalıştık hocam?
Atlama lafa oğlum. Hevesinizi alın diye bir işe girdik. Kursağımızda bırakmayın. Hala müdür benim. Sözümden çıkanı üzerim. <clears throat> Öğrenci temsilcimizin kim olduğunu açıklıyorum. Çocuğum ver müziği. Kazanan... Kazanan Mehmetcan. Şimdi yandık hocam. Hepimize geçmiş olsun.
Helal olsun küçük ağa.
Hepiniz sağ olun arkadaşlar. O gofret de işe yaradı ha. Biz de az çalışmadık. Yardımcın olacağım değil mi? Nereye gidiyorsun Mehmetcan? Boş ver, sen sen kazanırsın.
O zor biraz.
Niye ki?
Sen yine tüm okula gofret dağıtırsın. Her yere afiş asarsın.
Ne var ki bunda?
Benim babamın öyle şirketleri yok. Ne dedem ağa, ne ben küçük ağayım. Bu adil değil ama yine de tebrik ederim.
Hastaneden ayrılmanın bu kadar zor geleceğini <laughs> hayal dahi edemezdim.
Ama biz hastalarımızı taburcu ettikçe mutlu oluyoruz efendim.
Haklısınız. Ama buna bir çare bulmak lazım.
Hay hay. İstediğiniz vakit gelebilirsiniz. Kapım her zaman açık, başımın üstünde yeriniz var. Çok mutlu olur.
Teşekkürler.
Benim için de geçerli mi bu?
Tabii ki. Ne demek?
Allah'a ısmarladık, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tamam.
Her şey için teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sinem Hanım,
Ha efendim.
ben bir şey sormak istiyorum size.
Buyurun.
Daha doğrusu izninizi almak istiyorum bir konuda.
Estağfurullah, neyin izni?
Ben sizi arayabilir miyim? Yani bakın ben bu soruyu sormak için çok düşündüm. Yani şu an bile terliyorum. Yani hayır diyecekseniz hemen deyin de bitsin bu işkence lütfen.
Olur diyeyim. Yani pardon. Ee, olur tabii, arayabilirsiniz beni. <laughs> Demeye çalıştım. Ben size kartımı vereyim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hayırdır hayatım? Sen niye böyle dikiliyorsun?
O da benim. Dikilemez miyim?
Biraz önce yanından geçtiğim adam. Volkan.
Ha.
Elindeki kartvizit. Senin kartvizitin miydi yoksa bana mı öyle geldi?
Benim kartım ne olmuş?
Vallahi ben ne olduğunu bilmiyorum. Sen anlatacaksın bana.
Ya Allah aşkına bir kere de bayma ya. Bir kere ya.
Evet çocuklar, herkes buraya baksın. Buraya bakın. Seçim sonuçlarında bir değişiklik oldu. Arkadaşınız Mehmetcan son anda adaylıktan çekildi. Yani kendisi artık başkan başkan değil.
Ne yaptın Mehmetcan? Ya boşuna mı çalıştık o kadar?
Evet, bu sevindirici haberden sonra yeni başkanımızı açıklıyorum. iki E sınıfından Yağız.
Niye böyle yaptın Mehmetcan?
İçime sinmedi öğretmenim. Zaten küçük ağayım. Başkan olmasam ne olur?
Ağa büyüklüğünü göstermiştir.
Aferin sana.